Özel televizyon şirketlerini görmüyor musunuz? Her gün birisi sıraya giriyor. Hani Müslümanlar nerede? Müslümanlar nerede? Müslüman çocukları nasıl çekip çevirecek? Nasıl koruyacak? Nasıl kurtaracak? Kafirler yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillâh. Harcıyorlar paralarını. Harcıyorlar bütün imkanlarını. Reklamlara paralar, imkanlara paralar yatırıyorlar. Ta ki İslam hayata hakim olmasın. Ta ki Müslümanlar hakim olmasın. İşte Cezayir'di, Cezayir örneği bütün yeryüzü Müslümanların gözünü açmadı mı? Ey Müslüman! Hala hayatın farkına varmayacak mısın? Rusya'daki olup bitenler seni uyandırmayacak mı? İran Şahı'nın yıkılışı seni uyandırmayacak mı? Afgan cihadı seni uyandırmayacak mı? Cezayir'deki demokrasi katilleri, kafirlerin, iki yüzlü kafirlerin hal ve hareketleri seni uyandırmayacak mı hala? Rabbimiz diyor ki, فَسَيُنْفِكُونَهَا ayetin devamında, nasıl ki Allah'ın kullarını Allah'ın dininden, yolundan, hükmünden uzaklaştırmak için para harcıyorlarsa, فَسَيُنْفِكُونَهَا daha kıyamete kadar da harcayacaklar diyor Rabbimiz. Harcamaya devam edecekler. Amerika görmüyor musunuz telaş içinde, çöken Rusya'nın enkazının altından Müslüman cumhuriyetler çıkmasın, İslam hükümlerine dayalı devlet olmasınlar diye bakın Amerika ve İsrail nasıl telaşa kapıldı, nasıl paniğe kapıldı. Ne yapacağını şaşırıyor adam. Gelin bu mübarek Berat gecesinde samimiyetle Rabbimize yalvaralım da Rabbimiz Amerika'yı Rusya'nın akıbetine mahkum eylesin inşallah. Ya Rabbi, Amerika'nın Müslüman olması mukadderse İslam eyle. Müslüman olmak kaderinde yoksa altını üstüne getir ya Rabbi. İsrail'i mahvet ya Rabbi. İsrail'i kahret ya Rabbi. İki yüzlü kafir Avrupa'nın altını üstüne getir ya Rabbi. Bilmeliyiz ne yapacağımızı, düşünmeliyiz, ızdırap duymalıyız. Alemi İslam'ın haline, alemi İslam'ın akıp gidişine, alemi İslam'ın hürriyetlerin ezilişine ızdırap duymalıyız, acı duymalıyız. Küfür üzere ölenlere acı duymalıyız. Bakınız, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Taif'te taşlanmadı mı? Taif'te Habibullah'ı kainatın efendisini taşladılar. Onlara ne söylemişti? Gelin iman edin demişti. Allah'a iman edin, Allah'ın hükmüne ram olun. Putlara, şekillere, şeytanlara tapmayın demişti. Ama inanmadılar, inanmamakla kalmayıp taşladılar, ezmeye çalıştılar, hakaret ettiler, işkence ettiler.
Allah'ın Resulü Kabe'nin bir kıyıcığına sığınmış, iki rekat, henüz beş vakit namaz farz olmamışken iki rekat namaz kılmaya durmuştu. Getirip başından aşağı bir devenin işkembesini boşalttılar. Ve namazına mani oldular. Rabbimizin o kadar zoruna ve ağırına gitti ki ayet gönderdi. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaz kılan bir kulu namazdan men eden kafirden daha büyük kafir var mı? Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaza durduğu zaman onu namazdan nehyedenden daha zalim, daha kafir gördün mü Habibim? Bugün namaz kılan subay ve astsubayları ne yapıyorlar biliyorsunuz. Namaz kılan subayı ordudan atan generalden daha kafir general var mı? İşte ayet, ayetle söylüyorum. Erkekseler, zerre kadar namusları varsa televizyona çıkarsınlar, konuşalım bunları. Ayet ayet, hadis hadis konuşalım. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaza durmuş bir insanı namazdan men eden, namaz kılıyor diye hakaret eden, namaz kılıyor diye memuriyetten reddeden, namaz kılıyor diye mahrum edenden daha kafir kim var? Ayet bu. İşte aziz kardeşlerim, bunlara, bu olup bitenlere ızdırap duymayan bir yürek hakkıyla iman etmiş değildir. Bir müminin gerçek iman ettiğini etrafına iman aşılama gayreti içinde olması ispat eder. Eğer etrafınıza imanı ve İslam'ı aşılamak için çırpınıyorsanız, inanırım ki iman etmişsiniz. Halinizden belli, yüzünüzden belli, hareketlerinizden belli. Çırpınıyorsunuz, sızlanıyorsunuz, aman böyle olsun, aman İslam gelsin, aman İslam'ın hükümleri gelsin. Çırpınma, çalışma, gayret içinde olduğunuzu görmeliyiz, görmeli. Allah'ın Resulü görmek istiyor. Neme lazım diyemezsiniz. Bana ne diyemezsiniz. Bakın kafirler yunfikune emvalehum liyasuddu an sebilillah. Çalışıyorlar, kafirler her şeyini veriyor. Biz de vermek zorunda. Onlar cehenneme veriyor, sen cennete veriyorsun. Onlar ebedi azaba gidecek olan yola veriyorlar, sen ebedi saadet yoluna veriyorsun. İşte aziz kardeşlerim, hakikaten Ümraniye'de Allah'a hamdolsun gerçekten faaliyetler var, gayretler var, çalışmalar var, çırpınmalar var. 78'e yakın cami inşaatımız var. Her taraf cami şantiyesi. Devletten bir kuruş yardım yok, hükümetten bir kuruş yardım yok. Millet yapıyor, çalışıyor, çırpınıyor, didiniyor. Veriyorsunuz, koşuyorsunuz. İşte bakın 213 tane İmam Hatip Okulu'nun binası yapılmış, çatılmış, içi dışı bezenmiş, sıraları, kara tahtaları, her şeyleri hazırlanmış. 12 senedir bu 213 İmam Hatip Okulu'nun açılışı yapılmıyor. Vallahi yapılmıyor.
<clears throat> Devlet bir kuruş vermediği halde vatandaş müminler yapmış. Aman çocuklarımız Kur'an okuyarak yetişsin diye, İmam Hatip okullarından çıksınlar diye millet kazancından vermiş, ziraatından, ticaretinden vermiş, vermiş. Ama hala 213 tane bina kapalı duruyor, resmen açmıyorlar. Efendiler, yine yapacağız, umutsuz olmayacağız, umutsuz olmayacağız. Zulmün sonu gelecek, küfrün sonu gelecek. Göreceksiniz eninde sonunda Allah'ın izniyle 2000 yılında Amerika yıkılacak. 2000 yılında İslam hakim olacak. 2000 yılı İslam'ın hayata hakim olduğu yıl olacaktır. Onun için yılmayın, usanmayın, daralmayın, sıkışmayın, merak etmeyin. Çalışalım, destek olalım, gayret edelim, birbirimize sahip olalım. Müftüye, müftülüğe, hocalara, her şeye sahip olun, hakim olun. Bakın işte şurada bir müftülük binamız var. Hayli zamandır bitmesini bekliyoruz. İçine girip bir tarafta vaaz ve irşat heyeti, bir tarafta müftülük, bir tarafta konferans salonu, bir tarafta talebeler, bir tarafta fetva heyeti hazırlık içindeyiz. Binamız hala bitmedi. Şunu bitirin, Allah aşkına bitirin şu binayı. Hemen şurada yanı başımızda. Yardım edin, çıkarken gereken yardımı yapın. Sizden başka müracaat edeceğimiz kaynak yoktur. Hristiyanlar kiliseye çalışıyor, Yahudiler İsrail'e çalışıyor. Ey Müslüman, sen de İslam'a çalışmak zorundasın. Ne yapalım? Yeryüzünde şu anda devletlerin içinde dini faaliyetlere, camilere, Kur'an kurslarına, İmam Hatip okullarına bütçesinden bir kuruş para ayırmayan tek devlet Türkiye Cumhuriyet Devleti'dir. Hale bakın, felakete bakın. Ama ne yapalım? Sizden başka çaremiz, çevremiz, çehremiz, behremiz yoktur. Size müracaat etmekten başka hiçbir yolumuz, yönümüz, yardımımız yoktur, yardımımız yoktur. Lütfen davaya, gayeye, manaya sahip olun. El ele, gönül gönüle, cüzdanımızla, vicdanımızla, halimizle, hareketlerimizle birbirimize sahip olalım. Birbirimizi ezdirmeyelim. Birbirimizi çeşitli yollarla hırpalayıp, yıpratıp yok etmeyelim. Sahip olalım. Ve demin dediğim gibi elhamdülillah Ümraniye'mizde güzel birlik var, beraberlik var. Hocalar arasında imamlar, müezzinler, bahusus çok değerli müftü kardeşimizin eliyle, imkanlarıyla, vasıtasıyla çalışmalarımız devam ediyor. Vaazlarımız, irşatlarımız. Hele Ramazan-ı Şerif'te inşallah hepiniz bir bayram edecek inşallah. Bayram olacak Allah'ın izniyle. Çalışmalar devam edecek. Şu müftülük binamızı Allah aşkına bitirmeye çalışalım da içine bir sığıntı gibi bir Kur'an kursunun salonundayız. Toplanamıyoruz, çalışamıyoruz, arayan bulamıyor, gelen giremiyor. Bu imkanı da bize bahşederseniz inşallah daha muazzam çalışmalar yapacağız. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Şu camide saatlerdir toplaşan siz kardeşlerimi Rabbim beraatını alıp gidenlerden eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Duamızı yapacak Müftü Efendi hocamız. Tevbe yaptıracak, dua yaptıracak, dua edecek ve güzel bir dua ile ayrılacak. Acele etmeyin, kalkmayın.
Duasız gitmeyelim Müslümanlar, duasız gitmeyelim. Müftü hocam dua edecek. Bakın kardeşimiz tevbe istiyor, tevbe olacak, dua edilecek. Dua yapıp öyle çıkalım inşallah. Rabbim cümlemizi duası kabul edenler sınıfına ilhak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.